Kadar güzel, bu kadar minyon surata sahip olur da, böyle bir yüze sahip olur da diş sıkması, diş gıcırdatması olur mu? Sık bakayım dişlerini hayatım.
Olur, oluyor.
İnanılmaz bir masseter hipertrofisi var. Çok fazla diş sıkıyor, gıcırdatıyor.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Masseter botoks yapacağız. Yaslan bakalım.
Ve ben uyuşturmadım bu arada. <laughs> Evet.
Gerçekten. Aa, adamsın. Acımaz ki zaten ya. Doktorun eli çok hafif. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Çevir bakalım böyle güzelciğim. Sık bakayım. Bu kadar. Bu kadar.
Hiç hissetmedim bile.
Şuraya da bir tık yapayım mı? Çeneni uzatayım.
Çenem kısa mı kalmış? <laughs>
Yok, kısa kalmamış. Burası böyle katlanıyor ya. Elimizde fazla botoks kaldı. Şunu birazcık uzatayım. Biz de böyle. Şöyle yap bakayım. Şu yukarıya yapayım birazcık da.